Hz. Ömer, idarede görevlendirdiği memurlarına karşı oldukça sert davranır, onların bir haksızlıkta bulunmalarına asla göz yummazdı. Halka karşı ise son derece şefkatle yaklaşır, onların varsa gizledikleri problemlerini öğrenip çözümlemek için gece gündüz çalışırdı. O, bu hassasiyetini, Fırat kıyısında bir deve helak olsa, Allah bunu Ömer'den sorar diye korkarım sözüyle ortaya koymaktadır. Hz. Ömer, merkezden uzak bölgelerde halkın durumunu yakından görmek için seyahatler yapma yoluna gitmişti. O, insanların çeşitli dertlerini uzak diyarlarda olmaları sebebiyle kendisine ulaştıramadıklarından endişe ediyordu. Bazı bölgeleri dolaşmasına rağmen başka yerlere gitmeyi tasarladığı halde ömrü o şehirlere ulaşmasına yetmemişti. İslam tarihinde adaletin timsali olarak yerini alan Hz. Ömer radıyallahu anh hakkında rivayet edilen şu olay, onun bu sıfatla bütünleşmiş olduğunun en açık delilidir. Bir defasında Eslem'le birlikte Harra taraflarında Medine'nin dış bölgesini dolaşırlarken ışık yanan bir yer gördü ve Eslem'e, "Şurada gecenin ve soğuğun çaresizliğine uğramış biri var. Hadi onların yanına gidelim," dedi. Oraya gittiklerinde bir kadını iki çocuğuyla üzerinde tencere bulunan bir ateşin etrafında otururken gördüler. Hz. Ömer onlara, "Işıklı aileye selam olsun," dedi. Kadın selamı aldıktan sonra yanlarına yaklaşmak için izin alan Hz. Ömer ona yanındaki çocukların neden ağladıklarını sordu. Kadın karınlarının aç olduğunu söyleyince Hz. Ömer merakla tencerede ne pişirdiğini sordu. Kadın tencerede su bulunduğunu, çocukları yemek pişiyor diye avuttuğunu söyledi ve Allah bunu Ömer'den elbette soracaktır diye ekledi. Hz. Ömer ona, "Ömer bu durumu nereden bilsin ki?" diye sorduğunda kadın, "Madem bilmeyecekti ve unutacaktı, neden halife oldu?" karşılığını verdi. Hz. Ömer bu cevap karşısında irkilerek Eslem'le birlikte doğruca erzak deposuna gitti. Doldurdukları yiyecek çuvalını Eslem taşımak istedi. Ancak Hz. Ömer radıyallahu anh, "Kıyamet gününde benim yüküme ortak olacak değilsin. Onun için bırak da yükümü kendim taşıyayım" diyerek buna izin vermedi. Çuvalı omzuna aldı ve kadının bulunduğu yere götürdü.
Orada bizzat yemeği Hz. Ömer radıyallahu anh hazırlayıp pişirdi ve onları doyurdu. Eslem, o ateşe üflerken şakakları arasından çıkan dumanları seyrediyordum demektedir. Hz. Ömer oradan ayrılırken kadın, "Siz bu işe Ömer'den daha layıksınız" dedi. Hz. Ömer, "Ömer'e dua et, bir gün onu ziyarete gidersen beni orada bulursun" dedi. Bu, onun insanlara yardım etmede ve mağduriyetlerini gidermede gösterdiği hassasiyetin örneklerinden sadece bir tanesidir. Hz. Ömer'in fıkıh ilminde ayrı bir yeri vardır. O, her yönüyle devleti teşkilatlandırmaya çalışırken, diğer taraftan teşkilatlanmanın altyapısı olan ilmi gelişmeyi sağlayabilmek için gayret sarf ediyordu. Fıkıh usulünün oluşumu Hz. Ömer radıyallahu anh ile başlar. Fıkıh ilminin temellerini meydana getiren kaideleri, karşılaştığı meseleleri çözüme kavuştururken takip ettiği yöntemlerle belirlemeye başlamıştır. Hz. Ömer'in içtihatlarının İslam hukuku açısından çok büyük bir önemi vardır. Hz. Ömer radıyallahu anh, hadis rivayeti konusunda çok titiz davranmıştır. O, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den hadis rivayet eden bazı kimseleri sorguya çekmiş, onlardan rivayet ettikleri hadisler için şahit istemiştir. Hz. Ömer'in kendisinden 539 hadis rivayet edilmiştir.